Canımız iyice dolsun, fullensin. Birliğe bakalım. Kuzayitlerden gelmek isteyen var mı? Memlük, Asaraylı var. Yok. Kuzayitler biraz dişli herhalde. Kuzey İmparatorluğu ile barış yap. Yo, niye yapalım? Tamam, ben nüfus kullanmam buna ya. Umurumda değil. Niye Kuzey'le barış yapıyorsak? Ulan zaten adamlar bitti. Bitmemişler. Bayağı varlarmış. Eksi yedi yüz elli dinar ne lan? Biz bunları vergiye falan mı bağladık? Bir bakayım. Ne bitmesi oğlum, adamlar full duruyor ya. E bana padonu al dedin. Nasıl alacağım şimdi? Neyse abi, bakalım. Şuradan bir yiyecek çözelim. beş tane bundan al. beş tane bundan. beş tane bundan. beş, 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 beş. Tamam mı? Kilitleyelim. Şu hayvanları da keselim. Burada kesemiyoruz. Tamam. Çık. Bitti. Gel abi. Kes şu hayvanları. Kestin mi? Bunu da kes. İneği de kes. Oldu mu sana yirmi üç tane et? Oldu. on iki günlük yemeğimiz var. Şimdi Amitatis'te niye işaret var? Çık oradan. Biz şöyle kuzeye doğru gidelim. Çünkü Sturgia bize dalıyor sürekli. Krallığımız her gün bin sekiz yüz elli haraç alacak diyor. İyi. İlişkiler için vereceğim bunu. Oğlum herkesle barış yaptık.
Bu nasıl bir devir oldu lan? Yani üç beş saldırdık. Buraları aldık. <laughs> Bak şu bölgeyi aldık. dört şehir aldık. Bunun yanında kaleler de vardır. Ondan sonra geri mi çekildik? Gayet güzel. Ve Sturgia'yı haraca bağladık. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım. Bu Padon nerede? Bir gün önce Saneopa'da görülmüş. Saneopa'ya gidelim. Kuzey tatlı okçusu al. Saneopa'ya gidelim çünkü yani savaşta olmasak bile bize, bize bu görevi Monçuk Kral vermedi mi? Monçuk verdiyse biz her türlü Padon'a gireriz yani. Aa, dönerek geliyor. Güney İmparatorluğu'na niye savaş açıyoruz ya? Bir dakika. Tamam o zaman ben şey yapmayacağım. Bu nasıl bir diplomasi ya? Açalım abi. Hurunak bizim şeyimiz mi? Genelkurmay Başkanı falan mı Hurunak? T S K Başkanı mı? Güneylilere savaş açtık. Güneyliler burnumun dibinde. Ulan geri döneceğim ya. Bu kadar yol geldik bir de. Şimdi, şimdi benim Padon'a girmem olmaz. Tulak Okutan'da bir ordu topladı. Tulak'a tik koyalım. Gel abi şöyle. Mizya'ya gel. Turnuva varsa yapalım. Savaş arası. Gel gel şuraya gel. Kimsesiz yaşar. Pardon. <laughs> Turnuvanız var mı lan? Yok. Tamam. Umbrella'ya çıkalım. Zaten bizim ordu da buradan gelecektir. Syratos'a çökecektir. Syratos'u bana verseler çok güzel olur. Bunun için nüfus, nüfus kasmam lazım. Geleyim şöyle. Şuralarda falan adam varsa dalacağım. Tulak aşağıdan gidiyor. Helal olsun. Helal olsun Tulak.
Hadi ya, düşman lordu falan çıksa karşıma ya. Oğlum adamların imparatorluğun içinden geçiyorum. Şu an kimse bana kış demiyor ya. Dur lan. Ben kervan yağmalarım. Kervan yağmalarım ben. Tabi tutabilirsek. Yakalayamadık ki. otuz altı kişi, belki bunu yakalarız. Yok, onu da yakalayamıyoruz. Bizimkiler savaşa mı girdi? Ne oldu lan? Kuşatmaya girdiler. Bekleyin bir de. Geleceğim. Geleceğim oraya. Ama ya şöyle bir lord çıksa karşıma, bir dövüşsem. Syratos ele geçirildi. Monçuk ordu kurdu. Helal olsun. Helal olsun. Ben şu savaşa katılayım o zaman yani. Yapacak hiçbir şey yok. Syratos benim olmalı ya. Net ya. otuz yedi oluyor. otuz sekiz kalıyor Monçuk. Monçuk her yere aldın ya. Bütün nüfuzumu kullanarak Syratos'u alıyorum. Aldım abi. Syratos bizimdir. Aa, yana esir düşmüş bak bizden. Kuzayt mızrakçısı gel. Kuzayt okçusu gel. Aa, düşman ordusu geliyor. Benim buraya girmem lazım acil. elli üç kişi var. Hemen nüfuzumuzu alalım şuradan. Adamları öldürüp. Saldır, direkt saldır. Adamlar elli kişi zaten. Bakayım. Adamlar elli üç kişi. Of. Atım canavar gibi ya. Açıl açıl, ben çıkarım, ben çıkarım, açıl. Bu sefer durduramazlar zaten. Çok az kişiler. Bunu ya- bunu yapmak istiyorum. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Tamam mı?
<laughs> Yine, yine benim birliğimden biriydi o. Oyun, oyun niye donuyor? Keserim abi. Bu kim lan? Ho! Adam uçtu lan. Koş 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 koş. Peşinden koş, peşinden koş. Kafasına vurdum yanlışlıkla. Yanlışlıkla. Ok alın abi. Tamam mı? Bit, bitmedi mi? Bunların hepsi benim birliğim lan. Bu taraftan saldıranlar bak bak. Hepsi benim birliğim. dört yüz otuz sekize kırk sekiz yani bu kadar da sevinmeyin ya. Bu kadar da sevinmeyin. kırk sekiz değil elli üç bu arada. Düzgün bir şekilde tanıştığımızı sanmıyorum. Orada hayatımı kurtardınız. İsminizi hala bilmiyorum. Oğlum ne hayatını kurtaracağım lan? Adamlar elli kişi ya. sekiz artarak ar kitle. Uf, sekiz arttı. Çok güzel. Çok güzel. Tutsakları almayacağım. Devam. Bunları da al. Satacağız. Her şeyi satacağız ya. Ben kalkanın yerine bunları alacağım ya. Kalkan da dursun. O bu saddle'ları şimdi e, bizim şu yancılarda at kullanan var mı? Yok. Ok kullanan var mı? Al sana bir ok vereyim. Şundan da vereyim.
Sana da bir ok vereyim. Daha iyi sanki. Bakmadım da yani. Öyle gibi. Sana ok yok. Ya neyse, oku veririz sonra. Sonra oku da veririz. Şey yayı, yayı verdik, ok kaldı. Oku da veririz sonra. Tamam, geleceğim. Geleceğim. Syratos'a da geleceğim. Buradan çık çık. Çık buradan. Büyük bir savaş olacak ha şimdi. Orduya katıl. Urgen. dört yüz elli iki versus dört yüz kırk beş. Çok denk bir savaş diyemeyeceğim. Bunların bize denk olması için altı yüz falan olmaları gerekiyor. Girelim bakalım savaşa. Tamam, bana şey ver. Bana süvari ver. Bu kadar adam yeter bana. Bana süvari ver. Uf.
To me!
Benimle gelin. Sağ merkez piyade müttefik kuvvetlerini koruyun mu yazıyordu? Bakın beyler. V, V düzeni alın. V düzeni alın. Arkamda hadi. Aldınız mı? Alamadınız. Şöyle bir açıklığa girelim. V düzeni alın. Sağ tarafından kuşat.
With me!
Saldırıyoruz. Uf. Sol süvariye hücum. Sol süvari nerede? Şu beş kişilik olan mı sol süvari? Çok donuyor lan. Acemi askerleri dağıttık.
Sol süvariye hücum. Sol süvari nerede abi? Hangi sol? Şu mu? Gel. Hadi be. Yakalayamadım. Zaten müttefik kanadını koruyorum ben. Sağ süvari. Öyle bir şey yok abi. Ya ben düz savaşıyorum ya. Merkez okçuları. Gördüm, tamam. Aç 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 aç. Aç yolu. Kargıyı sapladım abi. Aç yolu. Böyle, böyle bir şey yok. Askerlerim yolu aç. Bitti mi? Bitti abi. Adam bitti. Çok az kayıp verdik yine ya. Oğlum bunlar altı yüz kişi olsa bile bize denk olamayacak herhalde ya. Aşırı sağlamız ya. Aşırı sağlamız. Tap. sekiz ölü on yaralı. Mükemmel. Bizden bir kişi yaralı da Jutis. kırk dört kişi level almış. Ama yaralılar. Heh. Unagen kim lan? Sen kimin kızısın? Hurunag'ın kızı mısın? Anlıyorum. Tigrit klanından. Aynen tam zamanında yetiştik ya. Biz olmasaydık ölürdünüz siz ya. <laughs> Biz olmasak ne yapacaksınız? Adamlar bizi övüyor. Biz de kendimizi övelim. Ne yapalım? Şunları al. Şu kıza ok verecektim. Ah. Tamam. Bu zırh daha iyi lan.
Doğulu işi bilmem ne diyor. Şu alttaki nasıl? Tabi bu daha iyi. İyi. Sen de onu kullan. Al şunu da al. Kalkanı da değiştireyim. Çok büyük ya. Neyse olsun. Adamlarını topla, yapacak başka işimiz var diyor. Tulak. Melion Kalesi'nin sahibi kim olacak? Ben olmayacağım ya. Yeterli nüfuzum yok. Çekimserim, tamam. Şu ne? Kuzaytlı var mı? Var. Al bakayım. Bir dakika abi. Şeyim bitti. Yiyeceğim bitti. Yiyeceğim bitti. Hemen şu el koyduğumuz şeyleri satalım. Of, şehrin bütün altınını yedim ya şu an. Oğlum burada da pahalıymış da neyse. O kadar e, yağma yaptık. Alırız. Ben bir kaleme gidip geliyorum ya. Siz bekleyin. Siz savaşın. Monçuk orduyu dağıtmış herhalde. Bak Syratos'un olması çok güzel oldu. Şurada bölge bütünlüğüm oldu. Al bunu. Başka alacak var mı? Yok. Devam. Oğlum Munagen'le ben az önce tanışmadım mı? Esir düşmüş. Ha o kendi başına geziyordu elli beş kişiyle. Doğru. Hak etmiş. Hak etmiş. Ben ne yapacaktım burada? Lord'un salonuna git. Bir bakalım mekanımıza ya. Aha, sancağımızı as- asmışlar be. Bizim sancak siyahtı bu arada. Bizim sancak siyahtı. Bu şey vardı. Ee, Kuzey'e geçince böyle oldu. Oturduk abi mekanda. <laughs> Kral düşünüyor. Neyse. Hadi çık. Ben kalede düzenlenecek şeyler vardır diye düşündüm de yok herhalde. Aa var, doğru.
Vali yok şimdilik. Yoldaş alacağım ya. Tamam. Şuraya para koy. iki K koy. Kale kumandanının ofisi. Bir numara o. Sonra bunu ekle. Tamam mı? Sırada bu. Sırada dursun. Aynen. Çık. Şimdi Amprela'ya git. Handa yoldaş varsa bir tane böyle şeyli güçlü bir yoldaş. Onu alalım. Kalede ne var? Bu Eselen kim lan? Noble of Kuzayt. Tutsakların fidyesini öde. Çeralt kır saçlı. Oğlum bu Riviyalı Geralt olmasın? <laughs> Wolfir balık. Agdil kanlı balta. Şimdi bunların özelliklerine bakalım. Pek bir şeyin yok ya. Pek bir şeyin yok kır saçlı. Wolfir'in de pek bir şeyi yok. Liderliği iyi bak bu kızın. Agdil. Agdil iyi bir savaşçı. Sarışın. Ra- Sarışın Ragit. Savaşçı Gudra. Viking bu bak. Sütürgel nasıl belli? Melidir? Yok. Abi şimdilik ben şunu alıyorum. Agdil. Bu savaşçı. Bana kendinden bahset. Son imparatoru nasıl öldürdüğünü duydun mu? Hayır. Vegir muhafızlarındandım. Oo. Seni ben direkt alıyorum. Direkt alıyorum. Savaş düzeninde ilerleyebilirdik. Hiç kimse karşımıza duramazdı. Düzeni sağlayamasak bile onurumuzla eve dönerdik en azından. Ancak bunun yerine öfkemizi şehirden çıkardık. Yoldaşlarım etrafı yağmaladılar. Yangınlar çıkardılar ve hatta korumamız gereken kişileri öldürdüler. Büyük bir rezillikti.
Muhafız imparatoru öldürmedi mi? Çok tuhaf, tanıklar öyle söylemedi. Likaron'da çıkan insanlar duydum çirkin mi? Eve gitmeyi düşündüm ancak biriktirdiğim bütün parayı isyanlar sırasında kaybettim. İyi adamlar arayan bir birlik varsa bu parayı geri kazanmayı çok isterim. Tamam tamam, seni alırım ben. Hem ucuzsun hem iyi savaşçısın. Sen kimsin lan? Ha. Çık. Şimdi buradan çıkalım. Temhem'e gidelim. Nus'una bak. Turnuva kazanmış kardeşim benim ya. Helal olsun helal. İşte bu ya. Kimin abisi? Syratos köy Kalesi'nin syratos köyü. Ver abi bunları. Temun. Temun bayağı ilerliyor ya. Temun Kuman Türklerinden kardeşim. İlatar. Neyse be, üç günlük yemek almışız. Köylerden. Köylerden bir günlük yemek falan çıktı. Şehirden iyice alayım yemeği artık. Gidelim. Şu kale kaç kişilik lan? Fazla değilse saldırırım. yüz altmış kişi çapulcuya daldı az önce gözlerimin önünde. iki yüz yetmiş iki kişi. Aslında var ya, şu arkamdaki gerizekalılar gelse ben alırım burayı da. Gelmezler. Sonraya bırakacağız artık. Yapacak bir şey yok.